Yunan medyası Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın emriyle çok sayıda F-15 jetinin Girit'teki Suda üssüne Türkiye'ye gözdağı vermek için ineceğini yazıyor. Haberlerde F-15 savaş uçaklarının Yunan pilotlar tarafından da kullanılacağı belirtiliyor. Abone olarak destek verebilirsiniz. Fransa, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, ABD, İsrail ve son olarak Suudi Arabistan. Türkiye'nin hamleleriyle fay hatlarının yerinden oynadığı Doğu Akdeniz'de 2021'de fırtınalı başladı. Gittikçe köşeye sıkışan Yunanistan ve Güney Kıbrıs, geçtiğimiz yaz mevsimi boyunca Türkiye karşıtı müttefikleriyle birlikte gerilimli sularda birçok tatbikata girişti. Deniz ve hava tatbikatlarında öne çıkan üs ise Yunanistan'ın en büyük adası Girit'teki Suda oldu. Yunanistan'a destek için Suda üssüne ilk olarak Fransız Rafale jetleri indi. Ardından Libya'dan Suriye'ye her alanda Türkiye'nin karşısında yer alan Birleşik Arap Emirlikleri Girit adasına 9 savaş uçağı gönderdi. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait F-16'lar Yunanistan Hava Kuvvetleri ile birlikte tatbikat düzenledi. Doğu Akdeniz'de açık şekilde Yunanistan'a destek veren ABD ise Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Suda üssünü ziyaret etmesi ve Girit'e konuşlanacak bir savaş gemisiyle safını belli etti. Büyük bir silahlanma yarışına giren Atina yönetimi 2020 bitmeden Fransa ile 18 Rafale jetinin satın alınması için anlaşma imzaladı. ABD'den F-35 savaş uçakları istedi. İsrail'den satın alacak silahlı insansız hava araçlarıyla Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri Adası'na bir drone üssü kuracağını ise Aralık 2020'de ilan etti. İlk Rafale jetlerinin bu ay teslim edilmesi beklenirken Doğu Akdeniz'de yeni bir cephe açıldı. Yunan medyası Suudi Arabistan'ın Girit'teki Suda üssüne Türkiye'ye karşı F-15 savaş uçakları göndermeye hazırlandığını bildiriyor. New Post gazetesinde yer alan habere göre Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın emriyle Girit'e inecek F-15 jetleri Yunan savaş uçaklarıyla birlikte Doğu Akdeniz'de tatbikat yapacak. ABD ve Japonya'nın ardından dünyadaki en büyük F-15 filosuna sahip Suudi Arabistan'ın göndereceği jetlerin Yunan pilotlar tarafından da kullanılacağı yine haberde yer alan detaylar arasında.